Herkese günaydın. Saros günlüklerinde bugün Çaka Bey'le beraberiz.
Hay.
<laughs> Yunus Turhan abim misafirim. Uzun zamandan beri birlikte yarenlik ediyoruz. Dedi beni de götür bakalım şu balıklar nasıl bir şey falan dedi. Şimdi onu da uzak meralara getirdim.
Öğrenelim.
Aşağıda balık yazıyor. Canlı kalamarısı aldık. Ufaktan bir hareket oldu gibi geldi kamışa. Sanki aşağıya büktüğü anda tasma abi. Biliyorsunuz sistemi. Kendisi sırtıyla avlanıyor. Dikey avcılığı uzun zamandır yapmadı.
Bu taktik, bu taktik bize yabancı.
Evet. Bu taktik abimize yabancı. Böyle ihtiyar durduğuna bakmayın, hepimizden genç bir adam. Yapıştıracaksın diye düşünüyorum. Eli kulağında.
Beni de, beni de ürküttün bir kere de lüp lüp yapacak diye. <laughs> Beni de ürküttün diyorum böyle böyle yapacak diye dedi ya.
Nasıl nasıl? Hiç anlamadan yapıştıracak. Yani
İşte ondan.
her zaman tetikte olmak iyi. Çünkü bu balık öyle.
Avcılık. Avcılık zaten öyle.
Aynen. Aşağıda görüntü fena da. İcraatı görmemiz lazım. Oh, fena sallıyor ha. Biraz hava yüksek. Şimdi şimdi binmesi lazım. Normalde takım dibe indikten iki dakika, iki buçuk dakika içerisinde genelde balıklar biniyor. Ekranda kurşunu görebiliyor musun? altmış beş çizgisinin olduğu yerlerde.
Ben görmüyorum da yem dipte var.
Hı hı. Bir tur daha yukarı sarabilirsin.
Bayağı yukarı çıkıyor. Salayım mı?
Sar sar. Bir tur daha yukarı sar.
İstemediğimin üstüne payı da var.
Dışarısı çok soğuk, parmaklarım dondu. Hava yüksek. Uzun zamandır video yayınlamıyorduk. Yine düşündük video yayınlayalım diye. Çünkü çok soran var. Neden paylaşmıyorsun diye. Aşağı yukarı bir yıldan beri bayağı video birikti aslında ama fırsat olmuyor.
Bu arada tekneyi değiştirdim. beş yirmiden dört altmışa geçtim. Sebebi mera değiştirirken tekneyi daha rahat indirip indirmek için daha kompakt oldu bu tekne. Cihaz Raymarine. Önceden Furuno vardı. Raymarine'e geçtim. Makineye altmış beygir yaptık. Şimdi çok kolay bir şekilde römorka bindirip indirmesi kolay oluyor. Öbür tekne biraz ağır geliyordu. Ha, onda rahatız. Onun yine livarı burada. Ayak altında livarı. Bayağı da derin. Dize kadar. Haydi Yunus abi yapıştır.
Belki yemi, benim yemi çiziyor.
Hayatta yemez.
Yok, benim yemi çiziyor.
Olabilir. Devam edeceğim. Ufak tefek hareketler. Kalamarda kaçma hareketleri var. Kamışı biraz daha suya yakın tut abi. Tasma koyman için sana avantaj sağlayacak. Ufak hareketler. Sinarit vuruşu gibi bu. Sinarit'e böyle dokunuyor biliyor musun? Dikey avcılıkta. Küçük küçük hamleler.
Bazıları böyle sırtındayken biraz anlayamıyorsun da sırtı da farklı.
Aynen.
Neredeyse beş yüz altı yüz gram balık vuruyor gibi. Bunlar acıkmamışlar daha. Kahvaltıya başlamamış bunlar.
Belli olmaz. Evet, Yunus abiye balık bindi. Gitti mi?
Yok da gitmedi balık üstünde.
Üstünde değil mi?
Küçük ama.
Olsun. Benim tahminimce iki kilo bir balık, bir buçuk.
Evet. İki, iki buçuk gibi olabilir. Öyle bir alışkanlık yerine getireyim ben.
Duraksamadan. Duraksamadan devam et. Kepçeyi hazırlayayım. Kepçe hazır.
İndim dereye taş bulamadım.
Bak bir kere. Nasıl kaçıncı saniye?
Ha.
Otuzuncu saniye değil mi?
Saniye değil, indi aldı.
<laughs>
Saniye mi kaldı? Sayamadık ki bir şey.
Ya.
Boşluğunu aldık, balığı aldık.
Demek ki azıcık bu işlerde
Yukarı kaldır dedi, kaldırdım, vuruş aldık.
işte.
İşi bilmek böyle bir şey demek ki.
Bazen yapıyoruz bu sporu.
Bazen yapıyoruz yani.
Aynayı verdi arkadaş.
Gördük.
Geliyor.
Geliyor gelmekte olan sinarit gibi duruyor.
Geliyor. Sinarit o. Belli o.
Aynen.
Küçük dedi bir de ona. Bir de ona küçük dedi, terbiyesiz o.
Küçük demedim ben, iki, iki, iki buçuk kilo iyi yandan çakmış.
Çak, nereden çakmışsın onu? Yandan mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Kaçmaz o, kaçmaz, kaçmaz. Ya bu tarafa. <laughs>
Ben demedim iki, iki buçuk kiloluk bir şey diye.
Al içeri bakayım.
Abiciğim işi bileceksin.
Gelsin buradan.
Kiloyu söyleriz.
Vay yavrum benim be. Evet arkadaşlar. Balık ağızdan değil. <laughs> Yandan çakma. Görüyorsun.
Neden acaba?
Neden acaba?
Usta farkı.
Usta farkı diyor.
Bir şekilde alır.
E, yapıyorsun bu sporu diyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Evet, oltana balık yükseliyor. Yunus abi. Kalktı indi balık. Görüyorsun. Bir tur daha sal şey takımını yukarıya. Kalaman çok sık olmasın abi.
Gerçek yok.
Önemli olan heh, öyle iyi. Az önce kalamarı saldık. Boşluğunu aldık.
Valla.
Daha <laughs> on beşinci saniye falan sürmedi. Balığı aldık.
Yok o kadar yok. Sen dedin ya boşluğunu al dedin. Boşluğunu aldım, vuruş aldım.
O öncü balıktı. Ortalama iki kilo civarı bir balık, iki iki buçuk gibi. Ama ondan sonra gelecek olan balık takribi dört, dört civarı ya da beş kilo civarı olacak.
Şimdi abilerini bekliyoruz.
Çünkü ben o balıkları biliyorum. Buradaki tarzlarını, bu taştaki tarzlarını. Genelde ilk önce öncü balıklar küçük oluyor. En sevindirici olan kısmı bugün bu taşa ıskatar dolmuş olmaması.
Aman aman.
Hadi yavrum. Yapıştır.
Bekliyorum.
Kalamar tutamadı ama balık tutabiliyormuş Yunus abi. <laughs> Onu anladık. Onun teknesi bulunduğu yerden çıkamadı akşam. Limanda su çekildiği için. Dedi beraber gidelim kalamara. Beraber gittik. Güzel bir skor elde ettik.
Ya sen benim benim taktikleri öğrenme diye yapmadım ben.
<laughs> Evet Yunus abi çok fena bir balık bindirdi. Uf uf uf, kafalar on numara.
Onluk, onluk bu, onluk.
Hadi inşallah, hadi inşallah.
Gelirse onluk bu.
Hadi inşallah gelecek bizimle, bizimle, bizimle.
İnşallah.
Bizimle, bizimle. Haydi Yunus abi.
Güzelim benim, yeter ki gel.
Gelecek o, gelecek. Oo, kamışa bak.
Onluk garanti.
Hadi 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 hadi, hiç bekleme. Güzel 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 güzel, kaldıra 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 kaldıra.
Kaldırır indirir severim.
<laughs> Ay.
En sevdiğim.
Evet arkadaşlar. Bugün mera hareketli. Yunus abi hiç anlamadan, hatta <laughs> hatta anlamadı çünkü bak elinde <laughs> burada bu takip eden elinde poğaçayı bıraktı.
Anlamam değil, vuruş, vuruş var, ben takip ediyordum vuruşu.
Anlamadan deyince hemen bozulma. Eski bak, bak önüne çekerim şapkanı.
Yani o kadar. Ben bu işi biliyorum. İlk defa yapmıyorum.
Hadi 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 hadi. Kaldıra kaldıra hadi.
Kaldır indir en sevdiğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu seferki balık biraz kalın bir balık.
dokuz on gibi hissediyorum.
dokuz on gibi hissediyormuş kutusunda.
Kutuda onu hissediyorum.
<laughs>
İnşallah bizim olursa daha mutlu oluruz.
Bizim o, bizim o, bizim o, bizim o. İçin rahat olsun, bizim o. Evet.
Ama senin yaptığın takımlara güvendiğimiz için Recep.
He.
Sıkıntı yok.
Takımlara güveniyorum dedi.
Ben kendi işime güveniyorum.
<laughs> Ben bilmem.
<laughs> Sıkıntı oldu.
Ben bilmem, geliyor. Bizimlesin. Materyal de yan tarafa alalım. Çok güzel.
Oo, kalp atışları nabız olsa da ölçebilsek.
<laughs>
Öyle bir şey varsa.
Yunus abi uzun zamandır dikey avcılık yapmamıştı. Balık fena kalama aldı. Kamış esnek olunca tatlı tatlı geliyor. Sar abi sar, hiç bekleme.
Ararım, sıkıntı yok.
Canımsın.
Sıkıntı yok.
Kendisi sırtı avı yapıyor. Sırtı avındaki sistemde bu sistem tabii ki farklı arkadaşlar. O bir kilo kurşun kullanıyor sırtıda. Bunda üç yüz gram kurşun. Bunda dikey avcılık, ötekinde yatay avcılık. Haydi bakalım.
Seyrek de olsa biz de yapıyoruz bu sporu.
Bazen. <laughs>
Bazılar. Hadi güzelim be.
Yunus Turhan.
Hadi güzelim.
Günün balığı diyorum.
Kaçmadığın sürece sıkıntı yok.
Kaçmaz bizde. yirmi metrede balık. yirmi metren kaldı.
Ben balık bulucuya bakamıyorum şu anda heyecandan. Orada işim yok çünkü önde balık var zaten.
Haydi kırıldı o.
Geldi aynayı. Görüyor musun?
Aynayı verdi mi?
Aynayı verdi.
Vay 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 vay.
Çok güzel, çok güzel.
Dinozor.
Çok güzel.
Dinozor.
Ulan Recep dedin ya burada bu var diye.
Ben demedim mi?
Harbiden.
<laughs> Değil mi? Biliyorum ben bu işi.
Bu balık var dedim burada.
Bak of of of.
Hadi hadi gel.
Kaç kilo?
Kepçe, kepçe, kepçe.
Kap, kaç, kaç kilo?
Yandan, yandan çabuk.
Ana kaçmaz kaçmaz.
Kepçeyle yan, yandan yemiş.
Kaçmaz. Bir şey olmaz. Rahat ol. Kaçmaz.
Gel al, al şunu.
Kaçmaz.
Eh, şimdi oldu bu iş.
<laughs> Bak, bak. Al bakalım içeri. Ay kuzuya bak. <laughs> Yapma.
Gel bir öpeyim. Seni, seni de yapayım, balığı da yapayım gel.
İmdat. Tut hadi. Kepçeyi sen kaldır. Bende kamera var.
Bak.
Haydi. Şuraya ayağımın altına koyabilirsin.
Nerede? Bir şey kırmıyor.
Vay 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 vay. Öf.
İşte bu bizim aşkımız.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet Yunus abi. Çak şimdi. <laughs>
İşi bilenle balığa gitmek böyle güzel oluyor.
Evet. <laughs> Değil mi? Evet arkadaşlar. Günün balığı. Tahminimce on bir kilo civarı bir balık bu abi. Evet. on bir kilosu rahat var. İğneler iki oldu bak. Öbüründe de yandan.
Vay. Ama iğneler çok, iğneler çok fena.
Bunda da yandan. Fena değil mi?
O da nedir? Biraz tecrübe farkı işte.
<laughs>
Her türlü alırım ben bunu.
Eyvallah baksana. Yanağından oturmuş. Ağzında yok ama fena. Şurada pense var, istersen alabilirsin.
Alırız. Oh, şuradan.
Al takımı dışarı abi.
İhtiyar olunca gözler görmüyor.
Tabii tabii tabii. Evet. Çok güzel balık.
Ben yapacağımı yaptım.
<laughs> Darısı artık yapamayanların başına mı diyorsun?
He, he.
At takımı oraya abi. Al balığı eline. Hatta oturt yerine onu.
Şöyle alayım. Şöyle bir ayak.
Evet arkadaşlar, balığı görüyorsunuz. Balık hakikaten çok kalın boy bir balık.
Ama ne dedim sana? Balığın kilosunu söyledim. Ver bana.
Tut abi bunu. Şöyle sıkı. Sen de.
Ben de.
Git az geri.
Oh, maşallah maşallah maşallah.
Evet arkadaşlar.
İşte bu.
Balığın boyunu görüyorsunuz.
Balık yakalamak istiyorsan Saros günlüklerine takılacaksın.
<laughs> Canımsın. Teşekkür ederim.
Bu kadar basit.
Evet, devam edeceğiz arkadaşlar.
Sonuç bu.
Aynen.
Ah yavrum be. Gel bir öpeyim seni.
Öp öp.
Oh.
Evet arkadaşlar. Double strike'da double strike. Bir tane mercan ama yanında <laughs> bonus hediye. İki iğne vardı. İkisini de merada doldurduk. Şöyle.
Üç olsaydı üç alacak işte.
Yani üç iğne olsaymış demek ki üç tane alacakmışım. Hakikaten çok başarılı bir durum. Tatminkar boylar.
Eyvah eyvah süper.
Nasıl? Süper.
Süper süper.
Evet arkadaşlar ve hala aşağıda güzel balıklar yazıyor. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar.
Güneş geldi ama.
Güneş, günün sonuna geldik. Yunus abi hayırdır?
Keyif yapıyorum.
Keyif.
Evet.
Yapıyorsun bu sporu.
Yani.
Çok keyifli gördüm seni. Neden acaba?
Oo, o benim işim.
Şin, seviyorsun bu sporu.
Abi. Ama sen yalnızca beni gösteriyorsun. Başka tarafı görsen anlayacaksın zaten.
Nereye göstereyim bakayım?
Yok öyle değil. O biraz daha aşağı çekmen lazım.
Aşağı peki.
Evet.
Ha, iyiymiş.
Yani. Yani.
Kahve keyfi yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle balıklar. Şu on bir kilo civarı bir balık. Şu arkadaşta bir iki buçuk üç kilosu var. Birer buçuk kilo, birer kiloluk da bir fangilerimiz var. Al bakalım şu kocaman eline. Boyutunu uzaktan görelim.
Azıcık bir görelim bakalım.
Hı hı.
Şöyle.
Yavaş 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 yerler yaş. Bravo. Tebrik ederim. <laughs> Evet. Bugün güzel bir gün oldu. Ne diyorsun?
Harika.
Harika değil mi?
Recep'le berabersen balık garanti.
Ben daha önce söylemiştim.
Aynen.
Evet.
İspatı burada.
Arkadaşlar güzel bir gündü. Kapanışı yapıyoruz. Yunus abiyle beraberdik. Ayağına sağlık.
Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin diyoruz. Görüşürüz.